Öğretmenim, Meltem öğretmenim, yoklamanıza girmiş miydiniz hocam?
Yoklama için hazırsak gelen arkadaşlarım lütfen adını söyleyerek buradayım desin.
Meltem öğretmenim, ben de buradayım. Arya Katıtaş, seni yalnız bırakmayız. Ben Arya Kızılkaya buradayım. Sezen Mutlu buradayım öğretmenim.
Melek Su Acılıoğlu.
Buradayım öğretmenim. Elif Erbaş buradayım öğretmenim. Meltem öğretmenim, Emir Özdemir buradadır. Anne dedi.
Yağız Tekin.
Buradayım.
Yağız Tekin.
Ben Metehan buradayım öğretmenim. Ben Halit Çınar buradayım öğretmenim. Meltem öğretmenim, ben Arda Uras Yeşil buradayım. Kemal, Meltem öğretmen, ben de buradayım. Hayat. Merhaba, benim ismim Suat Gören, ben de buradayım. Seni çok özledim Meltem öğretmenim.
Benim güzel çocuklarım, hepinizi çok özledim. En kısa zamanda görüşmek üzere. İyi dersler.